Sultanım, işittim ki hiç vakit kaybetmeden düğün hazırlıklarına başlamışsınız.
Ne vakit vazgeçmiştik ki? Sen Halime'nin başının altından çıkan tatsız mektup meselesini söylüyorsun. Gördün, attığınız taş, ürküttüğünüz kurbağaya değmedi. Hünkârımız Derviş Paşa ile Fahriye Sultan izdivacını herkesten çok istiyor.
Evladım kimi kendine yakın, kimi ırak tutacağını iyi bilir.
İşte bu yüzden Derviş Paşa yakında Vezir-i Azam mührünü alacak elbette.
Hünkârımız kimi münasip görürse mührü ona verir. Elbette benim fikrimi aldıktan sonra.
Bak sen şuna. Kedi olalı fare tutuyor. Evladına akıl verecekmiş. Hep Halime'nin işleri bunlar.
Sokma akıl 8 adım gidermiş sultanım.
Sultanım, ne yapacaksınız? Derviş Paşa'nın Vezir-i Azam olmasını en çok siz isterdiniz.
Derviş Paşa içimize şüphe tohumları düşürmeden evvel de bu dediğin.
Öyle bir devir ki validem. Sadakatinden emin olmadığım birini vezir-i azam yapamam. Aklımdan geçen isim Derviş.
Eminim Safiye Sultan'ın da hoşuna gider. Zira damadı olacak.
Aklınızda başka biri mi var?
Sen en doğrusunu bilirsin elbet. Lakin benim gönlümden geçen Lala Mehmet Paşa'dır. Ne de olsa Sokolluzade. Safiye Sultan'la husumeti çok eskilere uzanır. Öleceğini bilse boyun eğmez.
Derviş boyun eğer mi?
Zinhar eğmez. Ancak bu kadar çabuk vezir-i azam olursa başı dönebilir. Basamakları tek tek çıkacak ki bulunduğu yerin kıymetini bilsin. İlaveten en güvendiğimiz paşayı kurtların önüne atmaya ne lüzum var?
Bundan böyle sadaret mührü Sokolluzade Lale Mehmet Paşa'nındır.
Mehmet kulunuza dünyaları bahşettiniz. İnşallah sizi utandırmam.
Hayırlara vesile olsun.
Amin.